Merhaba Çınarcık Tesisat takipçilerim. Bugün Çiftlikköy'de petek temizliğimize geldik. Hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık kombinin altından. Evet, başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pis su nasıl gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, yıkamamızı bitirdik. Gördüğünüz gibi peteğimizin her tarafı kıpkırmızı. Evet arkadaşlar. Şu an dereceye bakabilirsiniz. 65,5 derecede. Peteğimiz de 65,5 derecede, 66 bak 67'lere çıktı. Evet arkadaşlar. Petekleriniz için üzülmeyin. Bizi arayın, temizleyelim.